Bu sürece nasıl ulaştık? Bir il başkanlığı
Adana İYİ Parti'de taşlar yerinden oynuyor. İYİ Parti eski İl Başkanı Göktürk Boyvadaoğlu ve İYİ Partili kalabalık bir grup, CHP Yüreğir Belediye Başkan Adayı Zeydan Karalar'ı destekleme kararı aldıklarını açıkladı.
arkadaşlarıma da burada haklarını helal etsinler. Şunu söyleyeceğim. Dedim ki 3'ü çıkarttık, Sertaç'ı da çıkartalım. 4'e doğru gidiyoruz. Ama anketler benim elimde, öyle bir şey yok. Ama bu motivasyonu yapmalıydık. Bu 5-6 senelik emeğimizin karşısında en azından milletvekili sayımızı korumaya çalıştık. Tabii seçilemeyeceğimizi biliyorduk ama elimizden gelenin en iyisini yaptık. Ondan sonra işimize gücümüze bakmaya başladık. Zaman geçti. İşte genel merkeze bir uğradım. Genel başkanla bir görüşeyim dedim ya. Niye böyle oldu? Ya o genel başkan da bazen böyle bir şeylerin olabileceğini söyledi. Biz de tamam dedik. Geldik buraya. Ama herhangi bir talepte bulunmadık. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. İnandığınız için teşekkür ediyorum. Siz de neredeyseniz ben de oradayım. Zaten bunun gidişatı böyle. İşler yapmış ki Büyükşehir Başkanı seçilmiş ve o zamanki Millet İttifakı'nın adayı bizim oylarımızla seçilmiş. Hala da bizim oylarımızla seçilmiş bir belediye başkanı olarak kendisi duran, gerçek Adanalı, Adana'da yaşayan, Adana'nın her mahallesinin sokağını bilen, borcunu da bitirdiğini şu anda söylüyor. Adana'da ikamet eden bir belediye başkanıyla birlikte yol yürümek için bu basın toplantısını yapıyoruz. Sene il başkanlığı yaptım kişi olarak Zeydan Karalar'ı destekleme kararı aldık. Hayırlı uğurlu olsun Adana'mıza. Katıldığınız için sağ olun, var olun. Toplantımız bitmiştir. Sağ olun arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Bunu unutmayacağız. Adana sizinle gurur duyuyor. Benimle değil, sizinle gurur duyuyor. Doğrusunu yapıyorsunuz. Sağ olun, var olun.